Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben geldim. Haha. Hadi bakalım. P V P modunda savaş. Bandit keseceğiz. Bulursak. Görevler yapacağız. Savaştan savaşa koşacağız. Online online. Babalar online. Bandit nerede ya? Allah Allah. Adam çok yavaş gidiyor ya. Online online. Babalar online. Nerede ya? Burada bir yerde bandit olması lazım. Bandit. Bari şuna saldıralım da. üç beş bir şey kazanalım. Abi ben bunları normalde iyi yakalardım. Yayın açtık diye mi böyle oldu ya? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı bayramlar hepinize. Teşekkür ederim. <laughs> Siz de benimkini kutladığınız için. O değil lan bu. Yanlış kişiyi kovalıyor. Hakikaten buralarda hemen bandit çıkıyordu ya. C N Z Z Tavern diyor. Uberok. F iki F iki. Beni takip et. Vurdum onu. Evet. Geberin ulan. Yine vurdum. Ölmüyor namussuz. Yine vurdum. Balta fırlatacağım.
Ah be. Ulan atın. Kaç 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 kaç. Of be. İki ölü yirmi bir yaralı. Oğlum ben şeyleri saldırtmayı unuttum ya. Kötü oldu. Yiyin aslanlarım. Aa, desteğe gelmişler lan. Ben de diyorum niye böyle o? Hehe. Kim var? Aa, benim canım niye bu kadar full doldu lan? P V P modundayım oğlum, hile kullanamam. Ananı satayım, yemedim. Bak şimdi. Bunu yapmasaydın ya. Hop. Kaç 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 kaç. Uf, ah. Arkadan yedi. Oo, ne güzel düştü. Ananı satayım. Bizimkiler iyi oklu ya. Evet. Oo, altı bin lira aldık. Online online. Babalar online. Ne oluyor lan? Millet birbirine girdi acı. Şimdi canım bir oldu. Aha, bandit çıktı da. Oğlum bizim, bu bizi keser. Şu an bu bizi kesecek durumda. Ben buna hiçbir şey yapamam. Deneyelim mi? Ama canım da yok ki. Denemeyeceğim o yüzden. Denersem keser beni. yirmi milyar boşuna gider. Üstümdekilerden de kaybolurum yani. Online online. Babalar online. Şuradaki okçuyu da yakalayalım.
Bana çok büyük kayıp verdi ya. Atak. Bakayım vurabileceğim mi? Yemedim. Oğlum o ta oradan nasıl sıkıyor lan? Hoppa. Sana vur. Ok harcamayayım. Sen bana mı atıyorsun? Oha. Olmadı bu. Kimseye vuramadım. Kimseye vuramadım. Kimseye vuramadım. Çevrelerini dönüyorlar. Çevrelerini. Aa, şunu seyredelim. Tık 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 tık. İki ölü, iki yaralı. Oo, iyi vurdu. Onun satayım. Baltaya bak lan. Oo, güzelmiş ha, sevdim. Hepsini al. Online, online, babalar online. Neden ya? Kıdemli imparatorluk okçusu. Atlı mı yapsak, şey mi yapsak? Atlı yapalım ya. Uhu. Bunun devamı var mı? Bu cellaları. Bu cellaları nerede? Bir yerde daha yap dedim. Bir tane, iki tane. Hayran hayır hayır hayran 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 hayran. Buradan bir atlı geçiyor.
Hikmet Hanım'ın üstteki. Tamam gel şunu bulalım. Dalalım anasını satayım. Akacak kan damarda durmaz arkadaş. altmış kişiyiz. seksen kişi. Nerede? Hadi bulalım. Önceden bu kadar yeri gördüm. Şimdi buraları görüyorum anasını satayım. Online online. Babalar online. Lan oğlum yine tuvaletim geldi ya. Clan Home Empire House. Ne oluyor lan? Millet birbirine giriyor anasını satayım. Allah'tan bize savaş açmıyorlar lan. Üç tane adamız burada. Ne dostumuz var ne düşmanımız. Sun Empire lan. O zaman bu adam yukarıda. Bandits yukarıda. Sen Banner oynayan ilk kez görüyorum T T'de. <laughs> P V P kanka bu. TikTok'ta. <laughs> Güzel be kanka. Niye öyle diyorsun ki? Abdullah Onal. Aha bandit. Yakala kardeş. Aleykümselam. Babalar online lan. Kaçma lan. yirmi kişi fazlasın benden. To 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 to. Şunları şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy, koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Bak şimdi şunu bir yakalamam lazım. Geliyor. Gel. Gel, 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 gel. Anasını satayım. Fena oldu. Of, onu yememem lazım. Şu atları devirmem lazım. Artık bu cellalları. Şeyler gelmeden. Hoho. O, bir ok yersem benim işim biter. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gelme.
Yayınlarda Türk oyunu desteklerim dedik. Tam sürümde çıktı ama güzel oldu.
Ya gitsene.
Allah Allah. Yok be. Benim hoşuma gidiyor. yüz kırk T L aldım. Ben yüz kırk yüz on beşe mi ne aldım ya ben de. Yok be, güzel oyun. Oğlum yendik ya lan. Oo, on beş yaralı beş ölü. yirmi iki tane öldü. Hadi oğlum. Tam sürümü çıksa modlar güzel olur. Tam sürümü değil mi oğlum zaten şu an? Ben tam sürüm diye biliyorum yani. Ben yanlış biliyorum da da tam sürüm diye biliyorum. Oğlum benim okçular hadi bitirin şunu ya. Of. Öldü. Ölmemiş, bayılmış. <laughs> Çok güzel öldü lan. Of, anasını satayım. Kanka bu şu an P V P online mod. Şey değil yani. O on bin lira para aldım. Şimdi oradan da bir şeyler alırız. Manevlion. Anasını satayım. Zincirli koçak. Kauçuk. Al anasını satayım hepsini ya. Manyak mısın? İyi çıktı lan. Manevlion. Onlar güzel, benim hoşuma gidiyor. Benim, ben de onu kullanıyorum. Ver okçuyu anasını satayım. Beni mi kovalıyorsun? Allah rızası için tut beni. <laughs> Tuttu lan. Kim tuttu ha? Sen tutabilirsin. O da tutabilir. Okçular. Desteğe gelenler olmuş. E, o atlı yok mu lan? Bir tane atlı varmış. Üf, iyi vurdu. Niye böyle kaçıyor ya? Aha, kafasına yerleştirdi. Bak şimdi. Bakayım vurabileceğim mi? Lan be, bırakın da bari bir tane atayım ya. Bakayım. Şuradan.
Buna balta atarım bir tane. Anasını satayım. İyi okladılar ha. <laughs> Lan vuramadım. <laughs> Online online. Babalar online. Şuraya gideyim de bir görevleri teslim edeyim. İki tane görevi tamamladık. Satışlarımızı, alacaklarımızı verelim, satalım, bitirelim. Manevlion. Online online babalar online. Sen gel bakalım pa- paşa. Haydi. Influx. Yine bir görev daha aldık. beş bin liralık. Manevlion. Şimdi bunu sat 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 sat. Sat anasını satayım. Sat sat sat. Aa bir dakika ya, niye satıyorum ki? Burada yine fazla şeyler var. Ha, satma anasını. Buradan bize bir şey çıkmaz ki. Şimdi burada ne var? iki milyar. İyi çelikten dövmüş paramentol. Paramen paramiyon. Oo, çok güzel durmuyor mu ya? Oo.
Ne diyor? Clans Persian Empire and Home Empire. Şu şu şu. Kalsın anasını satayım. O da kalsın. Hadi bitiriyoruz arkadaşlar. İyi günler.